Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere Wei portalı ile ilgili detaylı bilgilendirme videosu hazırlayacağım. Sürekli benden onun videosunu istemiştiniz. Onu da bir çekelim artık. Bayağıdan beri başka şeylerle uğraşmaktan onun bir türlü fırsat gelmemişti. Bu portalın Çen portalından farkı içeri girince gösterelim. İçeri girince gösterelim. Daha iyi anlayacaksınız. Burada atağa ihtiyacınız var. En büyük probleminiz atak olacaktır. Beceri savunmasıyla pek bir işiniz yok desem yeridir. Yani dayanma problemi yaşıyorsanız isterseniz beceri savunması takarsınız ama onun dışında genelde ataklarla gireceksiniz. Yani şimşeğin çok daha fazla önemli olduğu bir portal diyebilirim. Katlar diğer portallarla hemen hemen aynı. Tek fark bosslar. Bosslar dışında değişik olan herhangi bir şey yok. Ölmeme katında burada karakter atmıyorsunuz. Çünkü o kat, yani 6. kat uzun sürüyor. O yüzden karakterdeki charlarınızı aşağı atar. Yani normalde 1. kattan 6. kata geçerken karakteri alıyorsunuz. Bunda onu yapmamanız lazım. 6. kata geldiğinizde hem slotlar hem de boss var. Yine ölmemeniz gerekiyor. Şamanı bir yandan kaçırmanız gerekiyor. Bir yandan boss'u kesmeniz gerekiyor. Boss'u keserken metin atıyor. Metin attığında boss'a hasar veremiyorsunuz. O yüzden iki çarı birden kontrol edebilmeniz gerekiyor. Yani biraz daha uzun sürüyor. Aradaki fark o. Biraz daha uzun sürüyor. Ekstradan şu bir büyük bir küçük halkadan oluşan bir skill var. Bu sizin kontrolü kaybetmenize sebep oluyor. Karakteriniz rastgele hareketler yapmaya başlıyor. Yani kontrol sizde olmuyor. Geziyor. Bildiğiniz geziyor. Metin atacak mı bilmiyorum. Metin atarsa mis vuracak zaten. Ama atmadı. Metin normalde atabiliyor. Yani hızlı kesemezseniz boss'u, hasarınız düşük kalırsa metin atıyor. Fare metni atıyor. Fare metnini kestikten sonra boss'a vurmaya devam ediyorsunuz. Normalde diğer portallarda ilk girdiğinizde iki tane metin atıyor. Onları kesip boss'u kesiyorsunuz. Bunda tam tersi. Direkt boss'a vurmaya başlıyorsunuz. Slotlara dönmemeniz lazım orada. Aynı şekilde burada da yine patronu keseceğiz. <clears throat> Katların özellikleri dediğim gibi hemen hemen aynı. Aradaki tek fark boss'un özelliği. Yani özellikle metni keserken boss size o gezdirme skillini atarsa şu skill'i metni bırakıp çar bu şekilde geziyor ve ölebiliyorsunuz. Sıkıntısı bu. Buna dikkat etmeniz lazım. Videoyu çok uzatmamak adına aslında ben burada bir tane marka basayım.
Ölü yaralı yok. Devam. Hatta bir tane yükleri basayım. Şebnemle basayım. İş hızlı olsun ki siz de videoyu izlerken sıkılmayın. Markaya bastım mı? Ben basmışım. Savunmada basayım. Basmak zorunda değilsiniz ama en üst katta boss'u keserken hasarınız yetmeyebilir. Yani orada marka basmak zorunda kalabilirsiniz, onu da söyleyeyim. En üst kattaki boss çok uzun sürede kesiliyor. Öyle basit kesilmiyor. Bir çen portalına benzemiyor. Dediğim gibi top yok. Top olmadığı için sadece boss'a hasar vererek kesmeniz gerekiyor bir portalını. Limon da kadraja girmeyi seviyor galiba. İlla ki kullandığım itemleri soranlar olacaktır. Ben şimdiden şöyle itemlerimizi göstereyim. Kostümlerimizi, her şeyimizi göstereyim. Verdiği nişanlar farklı bu portalda. Normalde Çen nişanı veriyor Çen portalı. Yani her portal kendi nişanını veriyor genel anlamda. Bu Wei nişanı veriyor. Yine kırmızı sanduka dönüyor. Bir şey fark etmiyor. Şurada da Gank nişanı veriyor. Gerçi onu hepsi rastgele verebiliyor zaten mavi olanları. Bu perşembe günleri ve pazar günleri açık portal. Pazar günleri zaten hepsi açık. Ekstradan perşembe günleri de açılan bir portal. İki kişi halinde bu portalı keserseniz çok çok daha rahat edersiniz. Yani dörder çar şeklinde. Tabii çarların şimşeği üzerinde biraz da olsa olması lazım. Çünkü 6. katta gördüğünüz gibi ekstradan slotlar var. Boss var. Yani çarları öldürmeden kurtarabilmek biraz daha sıkıntı. Diğer portaldan biraz daha farklı orası. Bir çen kadar rahat hareket edemeyebilirsiniz.
Karakter de atabilirsiniz. Yine bütün slotları üzerinize alırsınız. Ondan sonra çarları açarsınız. Kenara çekersiniz ama bu işlem sırasında boss'u üstünüzde sabit tutmanız lazım. Slotlarını da tutmanız lazım. 20 dakika civarında falan sürüyor bu portal. Tabii tek çıktığınız zaman. Yanınızda birisi olursa iş değişir. Yani atak çarı olarak kişiye daha ihtiyacınız var. Daha hızlı olsun istiyorsanız var. Özellikle şu 1-1 katlarında zaman kaybetmemek adına ne kadar kalabalık olursanız o kadar iyi. 8 çarın vurması var 1-1-1 diye. 3 tane çarın vurması var. Özellikle şamanın ekranını da verdim videoya. En büyük problemlerden birisi metin katları. Yani bu katlarda tam anlamıyla kanser hareketleri var. Çünkü sizi metinden uzaklaştırıyor şu anda da olduğu gibi. O sırada tabii metne vuramadığınız için zaman kaybediyorsunuz. Bir de böyle gezdirme olayı var. Yani bunu ben yapmıyorum. Bunu kendisi yapıyor. Özellikle 29. katta bu olay çok can sıkıyor. Yine vuramadım metinlere. Bir çekilin bari ya. Aynı metne girebilmeniz neredeyse imkansız gibi. Yani aynı metne niye vurmadım falan diyenler olacaktır. Çarı siz kontrol etmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kadar boss olduğu için çar geziyor. O alan skillinden dolayı geziyor. Şu yukarıda gördüğünüz zaten skill. Bu boktan şey. Özellik. Yani hangisini kırabilirseniz iyidir. Birisini kırın. Hangisinin olduğunun pek bir önemi yok. Bu metin katlarında dediğim gibi çok sıkıntı çıkarttıracaktır size. Ya senin ekrana en geç gelen ekran.
Burada da yine boss atıyor. Hem ölmeme katı hem de eğer şurada manda metni denk gelirse bazen gelebiliyor. Hem metni kesmeniz lazım hem de ölmemeniz lazım. Bunun yanı sıra da o boss sizi gezdirecek doğal olarak. Dolayısıyla ne kadar yüksek atak olursa o kadar iyi. Kanser. Harita kanser. Kesilemez değil ama gerçekten can sıkan bir harita. Elementer güç taşını alarak buralara gelirseniz bir tık daha rahat edebilirsiniz. Daha hızlı kesebilirsiniz. Yine burada patron istediği yerlerde metni haldır haldır vurup da kesmeyin arkadaşlar. Yavaş yavaş kesin. Ne kadar yavaş keserseniz boss çıkarma şansınız o kadar yüksek. Geri kalan zaten bütün katlar aynı. Yani özellik bakımından hepsi aynı. Bu arada bu kaça geldi? Atladı. Size en çok üzecek kat 29. kat olacak. Bir de boss katı. Top olmadığı için bütün hasarı boss'a vermeniz lazım. Dolayısıyla atak o kadar önemli ki. Yani balına varınca kadar basacak. Çünkü 10 dakikanız var. 10 dakika içerisinde hem saçma sapan hareketleriyle mücadele etmek zorundasınız, hem boss'a hasar vermek zorundasınız, hem de sürekli sahte metin atacak. Sürekli sahte metin kesmek zorundasınız. Sahte metin dediğime bakmayın. Oraya metin atıyor. O metni kestiğiniz zaman hasar vermeye başlıyorsunuz. Metni kesmezseniz hasar veremiyorsunuz. Portallar arasında element farkı dışında çok bir fark yok. Verdikleri ödül kısmından bakacak olursak sadece verdiği kuşakların isimleri farklı olabiliyor. Bazı portallar daha farklı kuşaklar veriyor. Herkesin sevdiği C kuşağı hangi portaldan çıkıyor bilmiyorum ama tek farkı o. Cidden bunu 400 epe mi getirdiniz?
Kaç günlük bu? Kaç günlük bu? Günü yazmıyor. Bir özellik getiriyorlar, bunu müzayedeye koymaları kadar saçma bir şey yok ya. Oyun zaten ticaretle dönen bir oyun. Bunu getirip müzayedeye koydular. Tebrik ediyorum. Eninde sonunda nesne markete yine sabite bağlayacaklar. Yani elementer güç taşı gibi, kutsama gibi. Baştan müzayede ile götürmeyi deneyecekler. Ama bu bütün oyuncuların ihtiyacı olan bir şey. Niye nesne markette sabit olmaz? Ayrı bir muamma. Övdüğümüz zaman duyan kulaklar. Şimdi bak eleştiriyoruz, duymazlar bunları. Övdüğümüz zaman yalaka diyorlar. Şimdi ne oluyoruz? Düşman mı oluyoruz? Bunları hiç duymazlar. İşlerine gelmez ya da. Bin tane iyi şey yaparsın kimse konuşmaz ama sadece bir tane kötü şey yaparsın bütün dünyanın diline düşersin. İnsanoğlunun doğasında var bu. Şimdi bu videonun da yorumlar kısmında gene ilk gelecek yorumlar pazar sistemi ile ilgili olacaktır. Çünkü öyle denk geldi, videoya denk geldi. Arkadaşlar ben burada Wei portalının bilgilendirme videosunu çekiyorum. Yorum atacaksanız benim burada 20 dakikalık bir videom varsa 20 dakikanın içerisinde sizi ilgilendiren kısımların hepsini yorum yapın. Gidip de 3 saniye 5 saniye takılmayın. Pazar sistemini ben getirmedim. Eleştirecekseniz foruma girin. Gameforge'u eleştiriyorsunuz? Takımımı eleştiriyorsunuz. Kim eleştirirseniz eleştirin. Ben Metin 2'nin takımında da değilim. Yönetiminde de değilim. Şirketin içinde de değilim. Ben sadece bir yayıncıyım. Çok kötü attı ya. Çok boss var. Of ya.
En pis katlardan bir tanesi bu. Vursam çok şey yapacağım da vuramıyorsunuz ki. Gezdiriyor. Ona rağmen 33'ü görebilirim diye düşünüyorum. Şu beraber kesebilirsem. Gezdirme. Kalk hadi. Güzel denk geldi. Yine hızlı geçtik orayı. Tek sıkıntılı yer orası işte. Yeterli şimşeğiniz varsa problem çekmiyorsunuz. Yeterli şimşeğiniz yoksa o zaman biraz sıkıntı çekebilirsiniz ve hasar kesinlikle çok önemli. Yani bu portalı yapıyorsanız <coughs> özür dilerim. Tılsımınızda 30 Zodyak canavarlarına karşı güçlü muhakkak olsun. Bu portalı yapıyorsanız o tılsım olmadan buraya gelmeyin. Hatta mümkün mertebe mid set ile buraya gelmeye çalışın. Çünkü bu haritada ya bu portalda atak çok önemli. Tamam, savunma önemli ama atak daha önemli burada. Mümkün mertebe full atak girmeye çalışın. Daha boss'a gelmedik. Boss'u gördüğünüz zaman zaten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu ana kadarki katlar bir şekilde çıkılıyor. Yani Zodyak portalında en büyük problem boss'u tutmak, boss'u kesmektir. Ona geldiyseniz normal bir şeyi başarmışsınızdır. Onu kestiyseniz üstün bir başarı elde etmişsiniz. En zor kısmı portalı tamamlayabilmek. Öyle kalka tek tek de olsa 34'e kadar çıkabiliyorsunuz. Burada karakter falan atmanıza gerek yok. Diğer portalda biliyorsunuz karakter atmadığınız zaman hasar veremiyorsunuz. Ama bu portalda ona ihtiyacınız yok. Direkt boss'a dalıyorsunuz abiciğim. Mümkün olan en yüksek atakla dalıyorsunuz. Ne kadar çok atak o kadar çok iyi. Bunu yapacak zaten dediğim gibi. Sürekli böyle fare metni atıyor. Fare metinlere denk geldikçe sürekli keseceksiniz. Fare metnini kesmeden ya bir gezdirme, bir gezdirme de işimize bakalım. Bir yönde dayanacağım. Adamı sinir ediyor. Başka bir şey değil yani. O hareketler <laughs> bildiğiniz adamı sinir etmek için varlar.
Çok seri metin atıyor. Şu anda yenisini attı. Tam metin sırasında sizi gezdirirse bildiğiniz kanser sebebi. Allah'tan kırıldı metin, artık gezdirse de bir şey olmaz. En yüksek hasar verdiği skill'i bu. Ondan kurtulmaya çalışın. Büyü her zamanki gibi boss'ta da işe yarıyor. Büyüyü kullanın. Beceriyle dalarsanız eğer bu boss'a, canı tam olarak gözükmüyor ama beceriyle dalarsanız, bırak artık bırak. Hasardan kaybedeceğiniz için boss'u kesemeyebilirsiniz. Yani toplam 10 dakikanız var arkadaşlar. 10 dakika içerisinde ne yaptınız yaptınız. Öldünüz, kalktınız, kestiniz, vurdunuz, her şey 10 dakika. İki kişiyle çok rahat hareket edersiniz ama tek kişiyle sıkıntı yaşayabilirsiniz. 5. dakikada boss'un canı yarıya geldiyse boss kesilebilir demektir. Gelmediyse kesilemez demektir. Elementer güç taşı olmuş olsa çok çok daha farklı olurdu. Şu anda o yok. Bunu ben yapmıyorum arkadaşlar. Kendisi yapıyor. Ve ters sıkıştı. <laughs> Hareket iptal edildi. Öldürene kadar bırakmaz artık. Öldürsen diyorum artık.
Oradaki zaman kaybından dolayı kesemeyebilirim. Onun yaşanmaması gerekiyor. Ya gezdirmeyi yapıyor tamam. Yani böyle bir şey getiriyorsun. Böyle bir boss getiriyorsun. Eyvallah. Yani gezdirirken o zaman bunlara takılmayacak bu çar. Hani bu özelliği getiriyorsan buraya o çar oraya takılmayacak. Böyle bir saçmalık olmaması gerekiyor. Bu boss'u keserken hiçbir şeyinizin bitmemesine özen gösterin. Böyle bir şeyler biterse yine öldürüyor. Havamız gitti. İki kişi gelin arkadaşlar. Yani normalde burada bunu keserken bir kişi boss'u tutacak. Boss kimde ise o boss'tan hiç ayrılmayacak. Diğer kişi metni kesecek. Yani mantık olarak olması gereken bu. Ama ben maalesef atak çarı olarak tek girdim. O yüzden birazcık bu kadar uğraştırdı. İki kişi girdiğiniz zaman bu tür sorunların hiçbirisiyle karşılaşmıyorsunuz. Yani çar kenarlara sıkışmış bile olsa ikinci kişi boss'u idare ediyor.
Skill'leri bir süre sonra ezberlersiniz. Normalde kaçabilirsiniz bu şekilde. Ben çok skill'lere odaklı oynamadım. Özen göstermedim. Süresi belli zaten. Belli bir sürede atıyor bütün skill'leri. Onlara denk getirdiğiniz zaman sıkıntı yaşamazsınız. Normalde bundan kaçmanız lazım. Biliyorsunuz çünkü yani saati belli, dakikası belli. Diyorsunuz tamam onu vuracak. Kaçmak lazım. Ben pek sallamıyorum. Zodyak'ta iyileştirmeci şaman candır. Özellikle beceri sersemi yediğiniz zamanlarda size heal verir. O beceri sersemini çözer. Hayat kurtarır. Ama çok sık heal almamaya özen gösterin. Şu skill sırasında heal verilirse az önce yaşadığınız gibi normalde gezme olayı daha çabuk bitecekken daha uzun sürer. Daha geç biter. Böyle bir problemle karşılaşmak istemiyorsanız özellikle skill sırasında kesinlikle heal almayın. NPC'yi görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum ama bu portal bu şekilde. Dediğim gibi sadece içerisinden çıkan kuşak farklı. O da her zaman farklısını atacak diye bir şey yok. Şans. Tekrar söylüyorum, harita kanser. Yani sizi sinir eder. Bildiğiniz sinir eder. Birçok kişi burada bana hep aynı soruyu soruyor. Abi 40. katı nasıl tutturuyorsun? Bazen tutmuyor. Pekala. Olay bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kafalarda bir problem kalmamıştır. Eğer bir problem varsa, soru varsa yorumlar kısmında belirtin. Lütfen yorumlarınızı içerik ile ilgili, yani Wei portalı. Bu videonun başlığı Wei portalı. O yüzden yorumlarınızı Wei portalı üstünden yapın. Bana gidip o kemer şu kadar, o bilmem ne bu kadar. Bana bunlarla gelmeyin arkadaşlar. Mal benim değil. Beni ilgilendirmiyor. Veya nesne marketi ben tasarlamıyorum. Oyunun özelliklerini ben değiştirmiyorum. Ben size oyunla ilgili bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Yani izlemek isterseniz buyurun izleyin. Onun dışında lütfen sinir bozucu yorumlar yapmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.